Merhaba arkadaşlar, yeni bir C# anlatım dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde dizileri inceleyeceğiz. Dizi nasıl tanımlanır, neler yapmamız gerekiyor, nasıl veri eklenir, ne gibi metotları vardır, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yine her zaman olduğu gibi C# anlatım konumuzun bağlantısını açıklama bölümüne koyacağım. Buradan belirteyim yine de haberiniz olsun. Diziler konusu yine orada işlendi. Oradaki açıklama pek hani iç açıcı gelmedi bana. Güzel gelmedi. Yine hani anlaşılabilir ama biraz zor. O yüzden biraz derinine inmeye çalışacağım dizilerin ve bir bölüm olmayabilir. Buradan belirteyim. Dizilerden sonra çok dizilere geçeceğim. Çok boyutlu diziler diyelim. Çok boyutlu dizilere geçeceğim. O da güzel bir konu. Neyse. Spoiler'ı da verdik. Artık bu işin spoiler'ı falan yok. Yani bir oyun değil sonuçta bu. Yazılım ve yazılımın yani belli şeyleri var, yapıları var ve bunları herkes, yani belli yapılar var. Herkes biliyor bunu. Spoiler olayına pek girmeyeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi diziler nedir? Biliyorsunuz ki önceden değişken tanımlarken ne yapıyorduk? Bir tane veri giriyorduk. Ama birden fazla giremiyorduk. Yani bir tane giriyorduk. Daha sonra başka bir şey girdiğimizde öbür veri kayboluyordu. Onun yerine yeni girdiğimiz veri, son girdiğimiz veri aktif oluyordu. Son girdiğimiz veri oluyordu. Tabi yine string'de birden fazla veri saklamanın yolu var ama onu şu anda bahsetmek uygun olmaz. Dizilerden bahsettikten sonra ileride ayrı olarak ayrı bir şekilde bahsedebilirim. Onun da bir yöntemi var. String'de içinde birden fazla veri saklamanın. Bunu da buradan belirteyim. Neyse. Şimdi konumuz diziler ve birden fazla veri saklamanızı sağlıyor diziler. Yani siz mesela birden fazla veri saklamak istiyorsunuz ama string'de saklayamıyorsunuz. Şimdi defterler falan falan filan saklamak istiyorsunuz. Saklayamıyorsunuz. Ne yapacaksınız o zaman? Diziler size yardımcı olacak. Dizilerin de tipleri var tabi. String türünde diziler var. Int türünde diziler var. Bu tanımlamanızdaki tanımlarken belirttiğiniz tipe göre değişiyor. Ve string türünde tanımlanırsanız içine sadece string koyabiliyorsunuz. Başka türde koyamıyorsunuz. Int tanımlarsanız sadece int koyabiliyorsunuz. Aynı şekilde double, float vesaire vesaire gidiyor. Yani ne tanımlarsanız onları koymanız gerekiyor. Biraz hani değişkenlere benziyor ama başlarken belli bir kapasite tanımlamanız gerekiyor. Bu da yani değişken tanımlamanın da farklılıkları var tabii tanımlarken.
Öncelikle tanımlarken yani şöyle söyleyeyim. Yapısından bahsedelim. Nasıl bir yapısı var dizinin. Öncelikle dizide ne yapıyoruz? Türünü belirliyoruz. Tip her zamanki gibi. Şöyle ben yapayım. Tipini belirliyoruz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi bunu açıyoruz. Yani köşeli parantez açıp kapatıyoruz ve boşluk bırakıp dizinin adını belirtiyoruz. Dizi adı diyelim. Daha sonra eşittir koyuyoruz. New koyuyoruz. Yine tipini yazıyoruz. Oraya yazdığımız, şuraya yazdığımız tipi yazıyoruz ve buradan sayısını belirtiyoruz. Kapasitesini. Daha sonra noktalı virgül koyuyoruz. Budur. Nasıl yani? Şöyle. Tipi mesela string olsun. Pardon. Dizi olsun adı da. Kapasitesi de 10 olsun. Böyle tanımlamış olduk. Tabi bunun içi boş. Bunun içine hiçbir şey koymadık. Bunun içindeki hiçbir şeyi alamayız. Boş çünkü. Ben buradan message box'a şöyle yazdırmaya çalışayım isterseniz. Bir tanesini yani sıfırıncı ilk verisini almaya çalışalım. Ne olacak? İzleyin. Hata vermeyecek. Merak etmeyin. Herhangi bir hatayla karşılaşmayacaksınız. Sadece boş olacak. Görmüş olduğunuz gibi boş. Bu değişiyor tabi tanımladığınız tipe göre. Int ise 0 yazıyor. Float ise 0.0 yazıyor yanlış hatırlamıyorsam. Yani bool ise false yazıyor sanırım. Bilmiyorum. Boolean yani tiplerin default varsayılan değerlerine göre yazıyor. Onu da buradan belirtelim. Şunu şöyle silelim. Anladınız. Hepsi boş. İçinde hiçbir şey yok. İçine ne koyacağız? Nasıl yapacağız? İçine veri tanımlamak da tabii yine farklı yöntemler var. İçine veri yazma. Ben en çok kullandığım ve en basit yöntemlerden birisinden bahsedeceğim. Tabii diğer yöntemlerden de bahsedeceğim. Bu şekilde hiç sayı belirtmeden hani tüm değerleri biliyorsunuz. Gireceğiniz tüm değerler belli, ayarlı. Buradan girebiliyorsunuz. Mesela ben şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane değer girdim ve kapasitesi de otomatikmen 4 oldu. Daha sonra ben bunu arttıramam kapasitesini. Arttırma olayı var da biraz sıkıntı. Kapasite olayları bayağı bir zor. Dizinin böyle bir kötü yanı var diyebilirim. Biraz kafa karıştırıcı bir yanı var, öyle söyleyeyim. Şimdi sonradan arttırmak dediğim gibi zor.
Bunun kapasitesi otomatikman 4 oldu ve değerlerin konumları ne? 0 konumunda, 1 konumunda, 2 konumunda, 3 konumunda. Sıfırdan başlıyor yani konumlar. Ben mesela ready, yani benim nickim olan veriyi almak istiyorsam ne yapacağım? Message box show yazacağım ve buraya dizi 0 yazacağım. Ne yapacak bu? Ready'yi alacak. Mesela ben Scrappy'yi almak istiyorum. Ne yapacağım o zaman? 0, 1, 2. 2 yazacağım. Başlatacağım ve Scrappy'yi almış olacağım. Böyle böyle mesela Nightmare alacağım. 3 yazıyorum. Nightmare aldım. Titan almak istiyorsam da 1 yazıyorum. O zaman da Titan'ı almış oluyorum. Böylelikle verilerin nasıl alındığını anladınız. Adresleri nasıl gördünüz. Adresleri bu şekilde. Silelim. Ben hepsini birden almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Hepsini birden derken hepsini birden bir yere yazdırmak istiyorum. Mesela bizim list box'ımız vardı geçen dersten hatırladığınız. Bu list box'a yazdırmak istiyorum hepsini. Nasıl yapacağım? Yani teker teker dizi 1, dizi 2, dizi 3 falan diye mi yazdıracağım? Hayır, bunun için de güzel bir yöntem var. Hani geçen derste hatırladığınız diziler vardı ya. Ay diziler diyorum. Geçen derste hatırladığınız döngüler vardı ya. Ne işe yarayacak diye soruyordunuz hani. Veya yani tahminimce soruyordunuz. Bu ne işe yarayacak falan diye. İşte burada yarayacak. İzleyin. Şimdi açılışta bunları yazdırdık. Şunu silebilirim artık. Gerek kalmadı. For döngüsüyle veya for each döngüsüyle göre yapabiliriz. For each döngüsünü nasıl bahsetmiştik? Kısaca dizilerden bahsetmiştik. Dizileri yazdırdığını belirtmiştik. Şimdi for each'i kullanabiliriz. Hatta for each'i kullanalım. Şu anda en işe yarar o. Türü string yaptım. Item diye kalsın. Dizi yaptım burayı da. Daha sonra buraya geldim. Listbox 1 nokta items nokta add. Geldim buraya, item yazdım. Sürekli Ctrl S'ye basıyorum. Bunu da alışkanlık edinin. Ne olur ne olmaz. Ben bir kere projemi kaybetmiştim. O yüzden sürekli Ctrl S yapıyorum. Alışkanlık oldu artık. Sütten ağzı yanı yoğurdu üfleyerek yer hesabı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hepsini yazdırdı. Ready, Titan, Scrappy, Nightmare şeklinde 4 tane veri var zaten. 4'ünü de yazdırdı. For ile yapabilir miyim? Yaparsın. While ile yapabilir miyim? Yaparsın. Do while ile yapabilir miyim? Evet, yaparsın. Hepsiyle yaparsın. Tüm döngülerle yapabilirsin. Bunu dizilerin hepsini yazdırabilirsin. Hatta bir de for ile yapalım. Kaç tane veri var? 4. 4'e kadar gitsin. Items add.
Dizi i diyoruz. Başlatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine yazdırdık. Aynı şekilde while ve do while ile de yapabiliriz ama şu anda while ile do while bunun için pek uygun değil gibi, yani pek güzel bir yöntem değil. For ile for each'i kullanabilirsiniz bunun için. Diğerleri hani fantaziye kaçıyor açıkçası. For each en kolayı zaten. For each yani muhtemelen for each kullanmaya özen gösterin çünkü for each acayip kolay. Hızlıca yapabilirsiniz ve zamanınız bol bol kalır. Onu da buradan belirteyim. Şimdi peki ben bunu geldim. Bir tane daha yaptım. Dedim ki Halit olsun bu da. Hadi benim ismim olsun. Ne yapacak bu? Ne yapacak değil tabii. Ne yapacak bu? Sadece onu yazdıracak. E niye onu yazdırmadı? Çünkü bu da sayıya göre gidiyor. 5 yaparsam bunu tekrar bu sefer de ne yapacak? Onu da yazdıracak. Bu şekilde. Ama for each öyle değil işte. For each'te herhangi bir sayı belirtmenize gerek olmuyor. For each ne yaparsan yap abi, ben hepsini yazdırırım diyor. O yüzden for each'i kullanmanızı tavsiye ediyorum. For bayağı sıkıntı çünkü. Yani sıkıntı değil aslında. Onun da çözümü var da şu anda ileriki, yani biraz daha ileri bir konu. Dizinin bazı belirtmem gereken şeyleri var. O yüzden bahsetmeyeceğim ondan. Şimdi iyi izleyin ne olacak. Şimdi ben listbox 1 nokta items nokta add diyorum ve item'ı yazdırıyorum. Böyle yaptım değil mi? Yeniden başlattım. Ne yapacak? Görmüş olduğunuz gibi hepsini yazdırdı. Ben bir tane daha ekleyeyim diyorum. Kod evreni yazdım sonuna mesela. Start dedim, ne yapacak? Onu da yazdırdı. Çünkü burada herhangi bir sayı belirtmesi yok. Ne yapıyor bu? Ne yaparsan yap abi sen. Hepsini al diyor. Hepsini alıyor bu da. For each ne bulursa alıyor. Tüm verileri alıyor. Bu arada şöyle bir durum daha var. Şimdi burada sürekli veriler arttırınca kapladığı alan da artıyor. Onu da belirtelim buradan. Bunun da bir belirli bir kapladığı alan var. Bu şekilde hani hoş olabilir. Ama sen diyorsun ki bu veriler tam belli değil. Benim kapasitesi de belli değil. Ne yapacağım? İşte burada sıkıntı var. Burada dizi aslında biraz daha işimizi zorlaştırmaya başlıyor. Öncelerde kolaylaştırıyor ama şimdi zorlaştırmaya başlıyor işimizi iyice. Mesela veriler belli değil. Değil mi? Şöyle basit bir örnek yapalım. Mesela yine listbox işimize yarayacak. Kusura bakmayın ama listbox'ın anlamadığınız, yani biraz biraz anlamaya başladık ama listbox'a şöyle bir sistem yapacağım. Ekleme, silme falan tarzında.
Burayı siz unutun. Yani burayı sadece herhangi bir verileri gösterecek bir yer olarak düşünün. Biz sadece diziler için hazırlayacağız bunu. Düzenli olmasın. Yani düzen artık yani şeyini çıkarmayalım. Düzenli olmasın. Ekle ve sil yeterli olacaktır. Ekleye tıklanınca listbox nokta items nokta add olmadı. Evet, textbox nokta text nokta trim diyelim. Sağ ve sol boşluklarını da silsin diye. Önce bu arada kendi nickimi yazıyorum. Yine aynı kadro olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldu. Daha sonra şöyle bir şey yapalım. Listbox items nokta remove at remove at ile listbox selected index görmüş olduğunuz gibi siliyor. Evet. Amaç buradaki listbox'a birden fazla, yani birden fazla veri alabilmek kullanıcıdan. Mesela ben kullanıcıdan birden fazla veri alacağım. Bu sefer XScript'i yazdım. Titan. Evet, yazdım. Bu arada kendi nicklerini kullanıyorum. Umarım kızmazlar. Sitedeki arkadaşların nicklerini kullanıyorum. Umarım kızmazlar diyorum. Neyse. Bu şekilde yaptık. Şimdi burada şey yapalım mesela. Şey yapalım. Şey yapalım. Yani burada diziye aktar diye buton atalım. Bu butona tıklanınca diziye atsın. Tabi evet. Bu butona tıklanınca diziye aktarsın. Bunları dizi zaten burada tanımlandı. Hatta ben şurada tanımlayayım. Namespace'te tanımlayayım. Yani isim uzayında ki her yerden ulaşılabilsin. Orada tanımladım diziyi. Ondan sonra geldim buraya, dizi eşittir new string. Kapasitesi kaçtı? Listbox'taki items count, yani item sayısı eşit olacak.
Geldim aşağı. Bunlarla mı sınırlı? Hayır. Daha yapacağımız birkaç şey daha var. For each mu kullanalım? For mu kullanalım? For kullanalım. Hadi. Sıfırdan başla. List box'ın olmadı. Şöyle gelelim. List box'ın items count'una kadar git. Yine burada items count kullanıyoruz. Daha sonra dizi i eşittir list box items i şeklinde yaptık. Daha sonra da böyle görebilecek miyiz bakalım. Evet, bu şekilde göremiyoruz. Şöyle yapalım. Items clear. Tüm hepsini temizle. Tekrar yazdır. Yani anlaşılır olur o zaman. Item biraz karışık bir konu oldu, kusura bakmayın ama bu örneği sizlerle paylaşacağım tabi. Hiç şüpheniz olmasın bundan. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde bir şeye gitmedi. Böylece ne olmuş oluyor? Verileri gayet güzel oluyor. Hatta teyit etmek için şöyle bir şey daha yapabiliriz. Messagebox.show kaç tane veri var içinde. Tabi bu yine bahsetmem gereken ileriki konulardan ama olsun. Böyle olsun bu sefer de. 7 tane veri var. Doğru mu? Doğru. Haklı. Bakalım 17 dakika olmuş bile. Şimdiden şimdi metotları var. Ben size zaten söylemiştim. Birazdan zaten bir tanesini gördük burada. Length'i gördük. Birkaç metodu var. Burada da zaten belirttim metotları. Burada da yine aynı konulardan değinim. Boş olduklarını da söyledim.
Bazı dizi özellikleri, metotları var. Karışmış burada tabi. Length özellik, clear metot, reverse metot, sort metot, index of da metot. Sadece length özellik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada belirteyim. Length'i zaten gördük ama biz yine de bir bakalım. Şimdi length dizinin hatta zaten aktarmışız. Message box nokta show length'i hemen kısaca bakalım. Dizinin veri sayısını alıyor. Int türünde alıyor. O yüzden string isteyen bir yere yazdırmanız gerekiyorsa string yazdırmanız gerekiyor. 1 olmadı. 1, 2, 3, 4. Diziye aktarıyoruz. 4. 4 tane. Doğru. 4 tane veri var. Kaç tane veri olduğunu görebiliyoruz buradan. Clear metoduna geçelim. Buradan bakacağım metotlara. Unutuyorum çünkü hepsini aklımda tutamadım. Buradaki bazı metotlar konusunu. Şimdi clear dizideki tüm verileri temizliyor. Kapasitesi aynı kalıyor. Kapasitesinde bir sıkıntı yok. Yani kapasite mesela 5 tane kapasitesi varsa o 5 kalıyor ama içindeki veriler siliniyor, gidiyor. Deneyelim. Dizi nokta clear. Tabi array nokta clear, pardon. Array nokta clear. İçine iki tane parametre istiyor. Array'imizin adı. İstersek index ve length. Yani başlangıç ve bitiş yerlerini de belirleyebiliyoruz. Ama biz hepsini silmek istiyoruz. Mesela ben sadece dizi yazdım. Hepsini silecek bu. Öbürlerini de istiyor. Aynen. Öbürlerini de istiyor. Şöyle belirtelim. Bakalım silecek mi hepsini. Öncelikle message box'tan length'e bakalım. Bakalım ne çıkacak. Sizce ne çıkacak? Tahmin edin biraz. Evet, sıkıntı. Açalım. 4. Yine 4 çıktı. Neden? Kapasitesinde herhangi bir değişiklik olmadı. Bu length kapasitesini belirliyor. Kapasitesini gösteriyor size. Olay şu. Clear içindeki her şeyi boş yapıyor. Boşaltıyor. Yani varsayılan değerlerine getiriyor. Mesela ben bunu sıfırıncı veriyi almaya çalışırsam ne olacak? Bir izleyelim. Boşluk geldi. Birinci veriyi almaya çalışırsak da aynı sorunla karşılaşacağız. Çünkü içindeki verileri boşalttı. Varsayılan değeri string'in boş olduğu için o değeri bize gösteriyor.
Böyle hızlı hızlı. Evet, görmüş olduğunuz gibi hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Burayı da geçmiş olduk böylece. Clear'dan sonra reverse var. Reverse aslında yani anlamı ters anlamında, ters çeviriyor dizideki verileri. Dizideki elemanları ters çeviriyor. Şimdi onun için de güzel bir örnek yapabiliriz. Listbox nokta items nokta clear, aklıma güzel bir örnek geldi. Önce verileri silsin. Daha sonra ters çevirsin. Array.reverse. Bu metotlar böyle bu şekilde kullanılıyor. Burada belirteyim. Dizi belirtmek zorunda mıyız? Zorundayız. Belirtmek zorundayız sanırım. Gerekiyor mu ki? Aslında gerekmemesi lazım ama gerekmiyor aynen. Burada gerekmiyormuş. Daha sonra for each string item, yine for each kullanıyoruz bakın. Döngülerin yararı. Evet. Başlatalım. 1, 2, 3, 4. Görmüş olduğunuz gibi ters çevirdi. Görmüş olduğunuz gibi böyle sürekli sürekli ters çevirebiliyorsunuz. Mesela siz alfabetik sıraladınız. Alfabetik sıralı. Hani diyorsun ki ben bunu ters çevireceğim. Alfabenin tersi sıralansın. Bu komutla sıralayabiliyorsunuz. Bunu da güzel güzel silelim. Ve diğer komutumuz olan sort'a geçelim. Sort nedir? Sort, dizinizdeki elemanları, diziniz string türünde ise alfabetik, int, double vesaire sayı türlerinde ise sayı sırasına, yani 1, 2, 3 tarzında sıralamayan bir metot. Bunu da hemen görelim. Hemen onu da listbox clear ile güzel güzel örnek anlayabiliriz aslında. Items clear şeklinde. Clear dedim. Daha sonra array nokta sort komutunu çalıştıralım. Daha sonra içine de dizimizi yazalım. Bitti. Sort'umuzu yapmış olacak. Daha sonra aşağı indik. Sort'umuzu yapmış olacak, garip bir cümle oldu. Yani garip bir sort'umuzu, evet garip bir kelime oldu. Sort işlemini yapacak diyelim. For each string item dizi listbox items nokta add yazdık item. Evet. Başlatalım. Mesela yine bizim nickleri yazayım. Kızabilirler ama <laughs> niye beni bizi alet ediyorsun falan diye yazacağım.
Evet, bakalım alfabetik sıraya göre hangimiz baştaymışız. Nightmare baştaymış. Ben bir alttaymışım. Scrappy 3. sırada, Titan 4. sırada yer alıyor. Alfabetik sıraya göre bu. Peki alfabenin tersi olarak istersem ne olacak? Çok basit aslında. Aşağı gelip array.reverse yazacağız. Ve böylece alfabenin tersi şeklinde sıralayacak. Bunu da start diyerek başlatalım. Yine klasik yazalım. Hızlı hızlı yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alfabenin tersi olarak sıraladı. Bunu da anlamış olduk. Tabi sayı yazarsak sayı olarak yapacak. Tabi string şu anda. String türünde olduğu için sayı yazarsak da orada düzgün sıralanmaz. Onu da belirtelim. Neyse. Sıralanır mı pek bilmiyorum. Bir deneyelim isterseniz. Bakalım. Şu reverse'ü silelim. Tekrardan. Evet. Sayı olarak sıralamadı. Şimdi bu da bitti. Bu olay da bitmiş oldu böylece. Ve son olarak index of var. Index of'ta şöyle anlatayım. Index of aramamızı sağlıyor. Yani belli bir, mesela biz diyoruz ki bu dizinin içinde şöyle bir şey var mı? Mesela 10 sayısı var mı mesela? Atıyorum tabii de. Varsa dizide bulunduğu adresi veriyor bize. Yani 01'de başlayan var ya, o adresi veriyor. Yoksa da -1 değeri döndürüyor. Komut bu. Bu şekilde kullanılıyor. Şimdi biz evet. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Array.index of diyelim ve buraya görmüş olduğunuz gibi dizimizi yazalım. Ve bize arayacağımız veriyi soruyor. Mesela ben ready'yi arayacağım. Tabi değer döndürüyor bu arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şöyle bakarsak int türünde bir değer döndürüyor. Başına da int index yazacağız. Almış olacağız. Böylece daha sonra message box'la yazdıralım. Index nokta toString start'a bastım.
Bu şekilde. Evet. Diziye aktar dedik. 2'de buldu. 0, 1, 2. Doğru. Peki ya bulamazsa? Bir de ona bakalım. Mesela ben buraya 1, 1 yazdım. Bulunamayacak bir şey yazdım. Ama işte sallayalım bir şeyler, bulamazsın yani. İlla ki bulamazsın. Eksi 1 yazdırdı. Görmüş olduğunuz üzere. Bu kadar basit. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.